Çok güzel oldu resimlerimiz. Kesin var ya Kerem komiser bayılacak bu resimlere. Hemen gidip ona göstermeliyim. Koşun koşun. Kesin karakoldadır. Saat sonuçta öğlen 3. Öğlen 3'te karakolda oluyor. Bir işi de olmuyor. Bakalım sessiz sessiz girip ona sürpriz yapacağım. Ha? Aa, burada yok. Kerem komiser nereye gitmiş olabilir ki?
<laughs> Çok komiktin ya. Gerçekten çok şeker bir kızsın sen.
Hı? Nasıl yani? Bir dakika bir dakika. Kerem komiserin sesi bu. Nereden geliyor bu ses? Aa, orada birisi var. Ne? Kerem komiserin kafası. Bir tane de kız var orada.
Ya sen de çok tatlısın tatlım benim. Teşekkür ederim çok sağ ol her şey için.
Seni en kısa sürede buradan çıkarttıracağım. Suçsuz olduğunu biliyorum tatlım. Hadi gel. Mua, görüşürüz.
Hı? Ne yapıyorsun sen Kerem komiser? Tanımadığın kızın yanağından mı öptün?
Yok ya, ne öpmesi, sen yanlış görmüşsündür.
Sen bittin. Ben o kadar senin için resmimizi çıkartmıştım. Seni hain. Bak ne yapmıştım ben. Senin için resmimizi çıkartmıştım.
Aa, ben bir şey yapmadım.
Gördüm işte. Bu kızı fingirdeşiyordun orada.
Yok yok ya, yalan yalan.
Şey aslında doğru söylüyorsun Berca. Gerçekten beni buradan...
Sus, yoksa seni buradan çıkartmam.
Yok yok öyle bir şey yok tabii ki de Bercacığım. Sen yanlış gördün.
Bak ya bak ya, kızı tehdit etti. Sen bittin Kerem komiser. Ben bir daha seninle konuşmayacağım bile. Ayrılıyorum senden, küstüm.
Bercacığım çok özür dilerim. Gerçekten ben bir şey yapmadım.
Sus, yalan söyleme, ben göreceklerimi gördüm. Bu resmi de yırtıyorum ortadan ikiye. Ha, hak ettin bunu. O kadar resim çıkartmıştım. Resmi ne hale getirtti. Al bakayım, bunu da çöpe atarım. Burada çöp vardı, çöp kutusu gitmiş. Ben de bunu gider başka bir yerdeki çöp kutusuna atarım. McDonald's'taki çöp kutusuna hak ediyor bu fotoğraf. Bunu buraya atıyorum. Al bakalım git, istemiyorum seni. Yapacak bir şey yok. O kadar resim çıkarttım, boşa gitti. Ben de boşa uğraşıyormuşum meğersem Kerem komiser için. Artık ayrıldım ondan. Kimseyle de bir daha sevgili olmayacağım. Gerçekten yaptığı çok büyük ayıptı. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Çok ayıptı Kerem komiserin yaptığı diye. Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic burada galiba. Kız bebek Sonic, gördün mü?
Ne oldu? Ne oldu? Niye bu kadar üzgünsün sen? Kim üzdü seni? Geberteyim onu. Söyle çabuk.
Gel gel. Bir yere gitmene gerek yok. Geliyor zaten kendisi. Kitle kapıyı, giremesin kimse eve.
Tamam kilitliyorum. He, anlat bana ne oldu?
Çabuk kitle, çabuk, girmesin kimse evime. Gel otur şuraya, anlatacağım.
Tamam kilitledim kapıyı. Kimse giremeyecek. Bu neydi, kilitleyeyim mi?
Evet evet, orayı da kitle kız bebek Sonic. Kimse girmesin.
Tamam kilitledim. Ne oldu söyle şimdi. Kim seni üzdü?
Kerem komiser, karakola gittim, resmimizi çıkartmıştım onunla benim. Bak camdan bizi izliyor. Git izleme bizi. Camları da kapat kız bebek Sonic.
İzleme bizi, git buradan pislik herif.
<laughs> Pislik herif ne? Manyak. Heh, kapat, görmesin bizi. Çek perdeleri de. Oh çek çek. Göremesin bizi. Oh olsun sana. Heh, aferin kız bebek Sonic. Helal olsun be vallahi. Çok güzel kapattın. Tamam oturalım. Anlatacağım sana her şeyi.
Ne yaptı, ne yaptı, çabuk söyle, ben onu geberteyim.
Resmimizi çıkartmıştım dediğim gibi. Gittim bir gittim karakola, bir tane böyle hapse girmiş bir kız. Hapse girmiş kıza diyor ki sen çok tatlısın işte şekerim bir tanem, ben seni en kısa sürede buradan çıkartacağım diyor.
Sen var ya sen neydi?
Arkanda arkanda bak şimdi televizyonun oradaki camdan izliyor bizi.
Seni pislik adam. Git buradan, Berca ablayla artık konuşmayacaksın. Ben izin vermiyorum.
Evet Kerem komiser git. Silahla falan da korkutmaya çalışma bizi. Öyle her istediğinde sıkamazsın. Polissin sen.
Doğru ya ama özür dilerim Bercacığım. Kendimi affettireceğim sana, söz veriyorum. <laughs>
Boşuna ağlıyor. Ne yapsan yaranamazsın. Yap bakalım küçük jestler. Hiç de bir şey değişmeyecek. Değil mi kız bebek Sonic? Of ya of, niye hep böyle şeyler benim başıma geliyor?
Ne bileyim ya, senin bahtın kapanı. Kerem komiserden hiç beklemezdim.
Ben de komedi bir şeyler aç da izleyelim gülelim bari.
Tamam, ben mısır gevreği patlatayım mı?
Evet evet mısır patlat gel. Oo PlayStation oynayalım. İyi fikir. Oyunumuz da bitti. Neyse gel kız bebek Sonic. Zaten havada kararmıştır artık. Gidelim de uyuyalım. Oy oy başım da ağrıyor. Hep mutsuzluktan bunlar.
Of ya, vallahi sen üzülme, sıkma canını sen.
Tamam tamam. Hadi gel yatalım artık. Gel yatağıma geçtim ben. Sen de yatağına geç uyuyalım. Ha? O ne be? Ha? Ne oluyor be? Ha? Kız bebek Sonic ne oluyor? Savaş mı var?
Ana! Aa, çok romantik. Vay be, vay be. Baksana ne yapıyor?
Ha! Manyak. Bir sürü havai fişek patlatıyor. Ben yok, ben çıkmam. Çıkmam.
Hadi gel gel çıkalım. Valla ben havai fişek çok severim.
Yok çıkmam. Ay amma da patlattı zaten.
Bak bitti. Hadi hadi lütfen lütfen gel gidelim izleyelim.
Bakalım ne yapıyor Kerem komiser. İyi gidelim o zaman. Çok ısrar ettin. Buradan mı çıkacağız?
Şu anahtarı da alayım, gel buradan çıkıp da izleyelim. Selamun aleyküm.
Merhaba Bercacığım. Çok özür dilerim hayatım benim. Sen benim bir tanemsin.
Ana! Yukarı bak yukarı.
Bitti, patladı bile ben bakana kadar. Ay çok güzelmiş. Ama yok. Kız bebek Sonic yeter yeter, beynim çatladı.
<laughs> Ama çok güzel ya. Bana bir şunu patladı.
Bercacığım sana hediyelerim var. Lütfen beni affet. Ne olursun, seni çok seviyorum. İstediğin o marka parfümü aldım sana. İstediğin o tişörtü aldım.
Hı, İstediğim tişört mü? Bakayım ne almış? Aa, para koymuş, yüzük almış, parfüm almış. Ha, bu resmi de nereden buldun? Resmi geri birleştirmiş.
Evet, o resmi çöpe attığını gördüm. Direkt hemen alıp uhu ile birleştirdim.
Yok Kerem komiser, affetmiyorum seni. <gasps> İstediğim Prada'daki giysi takımını almış. Kız bebek baksana. İstediğim takımı almış bana.
He, bakayım nerede? Ver bana.
Bak sana, hani sana benzettiğimiz vardı ya Prada'da.
Ana. Bana çok romantik.
Yok istemiyorum hediyelerini. Al sana işte. Hiçbir şeyini istemiyorum. Çiçeklerini de al. Barışmıyorum seninle de. Küstüm, ayrıldım. Bir daha barışmamak üzere ayrıldım.
Hayır Bercacığım lütfen dur gitme.
Yok kız bebek Sonic, affetmeyeceğim. Gel gidelim, kapıları da kilitle, giremesin. Birazcık yatıp dinleneceğim. Yarın olunca bakarız artık. Daha güzel şeyler yapabilirse onu affederim. Sizce arkadaşlar Kerem komiseri affetmeli miyim? Bence affetmemeliyim. Yaptığı kötü bir şeydi çünkü.
Aa, Berca abla seninle uyuyabilir miyim? Bir de bu hediye paketi bana gelmiş.
O hediye paketine... <gasps> Oo, hava bayağı bir bozdu.
Evet. Aa.
Ha, ben de diyorum niye bu kadar çok ses geliyor. Kız bebek Sonic şurayı kapasana, baksana açılmış orası.
Hemen kapatayım ya.
Bakayım bu hediye paketinde ne varmış. Açayım bakayım şöyle. Kız bebek Sonic setler bir şey değil, aynısıymış.
He, şekler giysene bir nasıl olacak bakalım.
İyi giyeyim madem öyleyse. Çok merak etmiştim bu takımı. <gasps> Ay çok da güzel oldu. Vay be, çok yakıştı. Baksana aynı olduk.
Vay be, çok romantikti.
Ama yok, affetmeyeceğim. Bu giysileri şimdilik çıkartacağım. Bir gün belki barışırsak o zaman giyerim. Onun için de çok şey yapması gerekiyor. Şunları şöyle koyayım. Ne yaptın sen buraya?
Ben kapadım kapadım soğuk gelmesin diye yuva yaptım.
Manyaksın ya. Gel gel kız bebek Sonic. Bir içecek bir şeyler alalım. Dilim damağım kurudu. Vallahi dilim damağım kurudu. Uyuyamam ben bu kurulukla.
Tamam benim de şişedim, evde su kalmadı, unuttuk almayı da. Gidelim de şu alalım.
Hadi hadi gel. Şemsiyemiz var mı? Neyse ısınalım romantik romantik. Aa, Kerem komiser ağlıyor.
Ya bu ana ne yapıyor burada ya? Ağlıyor şimdi de.
Ay kız bebek Sonic ağlıyor ama ya. Ona üzülürüm işte.
Yok hayır çıkmayacağız. Ailesinin orada kendisi kaşındı.
Gel gel bir bakalım kız bebek Sonic, bu yağmurda yazık ya. En azından üşütmesin, karakola gitsin.
No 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 olamaz hayır yasak.
İyi peki. O zaman çıkmayalım.
Tamam hadi uyku vakti artık. Uyuyalım birazcık. Yeter bu kadar. Kerem komiser çok bile o. Yaptı zaten. Yarın da sürprizler yaparsa o zaman affedersin.
Evet, yarın da sürprizler yaparsa o zaman affederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir de videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yorumları okuyacağım. Barış diyor musunuz? Barışma mı diyorsunuz? Bakayım ne yazıyorsunuz? Yorumları mutlaka okuyacağım. Hoşçakalın. Bay bay.